Evet, Avusturya'nın başkenti Viyana'dan herkese merhaba. Sizi bugün ben Viyana'da Müzeler Sokağı da diyebileceğimiz veya müzeler alanı diyebileceğimiz bir bölgeye getirdim. Şu karşıda gördüğünüz bina Nature Museum. Ne diyeyim size? İşte dinozor kemiklerinin, işte fosillerin olduğu doğa müzesi. Sol taraftaki binamız yine tarih müzesi. Ya içlerini gezmek tabii ki neredeyse bütün gününü alıyor. Karşıdaki bina yine ayrıca Museum of Quarter dedikleri, ayrıca yine orada müzeler sokağı tarzında bir yapılanma var. Karşıda gördüğünüz alan yine çok büyük bir alan. Orasına da yürüdük. İçeride yine Milli Kütüphane var. Efes Müzesi var. Sanıyorum Türkiye'den gelen parçalar da var. Efes Müzesi diye adlandırıldığına göre içeride lahitler de gördüm. Şöyle gezdiriyorum. Biliyorsunuz Viyana müziğin başkenti. O yüzden de her köşe başında bir müzik sesi kulağınıza çalınıyor. Konser biletimiz de var inşallah. Güzel bir müzik ziyafeti dinlemek için de gideceğiz. Görüşmek üzere.